Ali domuzlar güçlüymüş.
Geliyorum. Bırakın kankamı.
Kestim domuzu da. Bekle.
Omuz da seni kesmiş.
İki can kaldı.
O can ne?
Ali ağzıma ağzıma vurdular Ali. Oha. İskelet direkt tek attı Ali. <laughs>
Akşam oldu, gel.
Öldüm Ali. Kurbağalar beni dövüyor Ali. <laughs> İki canım kaldı Ali.
Ümit.
Ali.
İkinci günümüz.
Başlayalım.
Başlayalım. Nasıl ayağa kalkacağım?
W'ye basınca kalktı benim.
Stand up deyince kalkıyor mu? Slash stand up yazdım kalkıyor.
<laughs> W'ye direkt no.
Hayır, slash sit yapınca oturuyor. Slash stand up yapınca kalkmıyor. Yani böyle biraz sığ olmuş. Ümit, aa bakın sen buraya pencere yapmışsın ya. Ben de buraya böyle şey yapmış olayım bak. Böyle bak. Böyle bir sundurma. Aa yapamadım. Bak bak Ümit.
Kanka,
Sundurma yaptım. Bu ne?
yanlış tuşa bastık.
Ümit korkuyorum her an bir yere bina dikeceksin, residence dikeceksin diye çok korkuyorum ben.
Ali Ağaoğlu gibi hissediyorum kendimi.
Hani bizim evin havuzu yok.
İkinci kat havuz yapalım kanka. İlk de kata gerek yok havuza.
Tamam.
Domuz. Domuz var.
Şimdi ne yapalım?
Ben domuz keseceğim.
Ben bir tane sopa yapıyorum.
Oha vuruyor. Vurma.
Bir tane depo yeri yapmamız gerekecek sanki ya. Ben böyle yavaştan ona girişeyim mi? Eşyalarımızı ilk baştan düzgünce stoklarsak sonra sıkıntı çekmeyiz. Yoksa sonra çok sıkıntı çekiyoruz.
Ali domuzlar güçlüymüş.
Geliyorum. Bırakın kankamı.
Kestim domuzu da. Bekle.
Ama sen öl, omuz da seni kesmiş.
İki can kaldı.
O can ne?
Ali ağzıma ağzıma vurdular Ali.
Ümit bakayım bir ağzına. Gel öpeyim geçsin gel.
Anladım.
Bak bak ben seni öpüyorum sen bana balta. Sopa sallıyorsun sen bana. Daha gelişmedik mi o kadar?
Orta çağ O orta çağ erkeği. Bu arada atölyeye seviye atlatacağım Ali.
Ya ben bana cevap vermedim. Ben ne yapayım? Ben burada şey yapayım mı bir tane depo yeri yapayım mı?
Depoları şey yaptırsın.
Tamam bana ama bir yer göster. Mesela buraları düzleştireyim mi böyle? Şöyle bir düzleştireyim istersen. Burayı böyle buraya şey yapayım, depo yeri yapayım. Ne diyorsun?
Çapa gerekiyordu sana.
Yapamaz mıyız şu an çapayı?
Var mı? Öğrenmiş miyiz çapayı?
Çapa yapabiliyoruz. Yaptım. Ya bu bedavaya tamir işi ne kadar güzel ya. Hugin geldi, Hugin. Hugin, Hugin, Hugin. Konuşamıyorum şimdi. Toprağı işlemek için kullanacağım bu alet çekiçle harika bir ikili diyebiliriz. Çapayı kullanarak toprağı temizle, araziyi şekillendir. Düz zeminde bina inşa etmek daha kolaydır demiş Hugin. Ne diyorsun, nereye yapayım depoyu? Gel bana fikir ver, ben başlayayım. Ne tarafa yapayım yani?
Yakın bir yere yap, fazla uzağa yapma.
Tam nereye yapayım mesela? Gel bir göster bana. Mesela şu bu ne aşktır? Bu ne şevktir? Fazla sert diyor Ümit. Ümit fazla sert diyor. Uğraşma fazla sert.
Abi nasıl?
Bak bu huş. Bunu kesemezsin bu huşu.
Yahu devirdiğim ağaç üzerine düşünce şey yaptı ama.
Bunu o ağaç o. Bak bir gel ya. Bir gel bana, gel göster, sonra devam et. Gel.
Hı, geliyor.
Gel. Gel.
Geldim Ali. Ali geliyor.
Gel şimdi nereye yapayım? Bana göster. Bana göster. Oraya yapamayacağım. Göster bana. Nereye yapamayayım? Bak bu tarafa mı yapayım? Bak bu tarafa mı yapayım? Su kenarını. Yoksa bu tarafa mı yapayım? Ama bu tarafta da işte güzel dere var. Ne bileyim, buraya belki başka güzel şeyler yapabiliriz diyorum. Diye düşünüyorum.
Tarafa yap ya, deremize yapma.
Dereye yapmayayım değil mi?
Yani bunu
O zaman buraya mı yapayım? Ümit seni göremiyorum. Sis var.
ben de göremiyorum.
O zaman buraya mı yapayım?
Olur.
Peki bu evin seviyesine mi getireyim? Yoksa orası da öyle kendine münhasır bir seviyede burada mı dursun?
Evin seviyesine ne kadar yakınsa o kadar iyi değil mi? Nizami dur.
Ama o zaman da doğayla çok savaşmak zorunda kalmaz mıyız? Mesela bak burası burada ya Ümit. Ümit bak.
Hah, bak geliyor.
Ümit bak gel. Gel. Gel bak. Burada dur. Burada dur. Burada dur. Bak burada dur. Durdun mu? Bak. Bak. Bak, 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 bak. Ta mesela buraya bir bina yapsak. Oraya niye geldin sen? Sen burada dur. Bak sen orada dur. Bak. Bak ben neredeyim? Bak. Tamam sen burada dur. Bak buraya bak. Bak seslenince. Neyse. Fark ettin mi? Bak burası bizim binanın tepesine denk geliyor. Ben oraları falan böyle komple düzleştirmek gerekecek. Bu kadar şey yapmaya gerek var mı ki yani?
Boş, boş iş olmasın.
O kadar. He?
Boş iş olmasın, yap istediğin şekilde.
Çünkü bak oraya kadar, hani diyelim ki uğraştım o kadar, tamam mı? Ta buraya kadar düzleştirdim. Burada böyle uçurum gibi olacak burası.
O zaman buraya yapıyorum. Şuraya. Buraya. Buraya. Ya da buraya. Buraya yapıyorum.
<laughs>
Ne oldu?
Çok kötü yapıyorsun gibi de hayırlısı. Neyse ben karanlık ormana gidiyorum.
Ümit bak şimdiden böyle bir gel sen yap.
Ali böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Ben sana güvenim tam ya.
Ya <laughs> niye gelip moralimi bozuyorsun? Benim Valheim geçmişim kaç saat sanki? 5 saat mi 6 saat mi ben? Yani bir önceki oyunda 8. 9. günde çapayı keşfettik ya.
Bir de karga en sonunda gelip söylüyor bak çapayla şunu düzeltebilirsin.
Ben aynen ben çapayla düzeltiyorum. Baba düzeltebilirsin ha. Ya, sağ ol. Ya yol yapma da varmış Ümit. Ümit ben indirdim hep geri yükseldi buralar.
Yani küçük bir Recep Tayyip Erdoğan mı olacaksın yoksa yol yapacaksın?
Ben ama asfalt değil bizimki.
Küçük dedim zaten büyük değil yani.
Asfalt olsaydı.
Çayır çimen geze geze.
Ümit ben indirdim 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 burayı geri yükselttim ya. Nasıl yaptım bilmiyorum.
Sağ tık sol tıktır belki sağ alt köşede yazıyor.
Yo.
Sağ alt köşede bir şey yazıyor mu?
Kaldır. İnşaat menüsü. Yerleştir. Ya iyi iyi yine güzel ya. Hiç fena değil. İyi iyi.
Daha kötü olabilir. Ben gidiyorum o zaman.
Nereye?
Karanlık ormanı bulup şey çam mı keseceğim?
Gitme. Aklım sende.
Ümit 100.000 abonede 100.000 abone videomuzda ne yapalım?
Uçaktan falan atlayalım.
Uçaktan mı atlayalım?
Evet.
Uçağımız yok ki. Bir de ben korkarım yüksekten.
Ekstrem bir şeyler yapalım o zaman. Ne istiyorsun? Bir yıldızlı iskelet geldi hemen.
Beni şaşırt.
Salın beni. Çam arıyorum.
Sen buldun mu kara ormanı? Eskiden daha güzeldi sanki ya. Ben berbat ettim burayı. Aa, içerisi duman altı olmuş.
Diyorsun.
Şu baca işini öğrenmeliyiz.
İskelet geliyor. Çam buldum. Çam saldı herhalde iskelet beni.
Evet.
Evet.
Bir adım ileri gidemedim.
Ben çam buldum Ali. Bir tane de defin odaları buldum.
Orayı işaretle istersen.
İşaret.
Şurası inat etti. Ben burayı indiremiyorum. Yok, olmuyor. Bura kalktı, inmiyor.
Neresiniz lan?
Ben daha da fazla kavga etmek istemiyorum burayla. Şimdi mesela tezgah buraya kadar işliyor. Buraya işlemiyor. Buraya bir tezgah daha mı yapmamız gerekiyor? Şuraya bir tezgah daha mı yapmam gerekiyor? Şöyle Mesela şuraya en yüksek yerine
Oha! İskelet direkt tek attı Ali. <laughs>
kaçıncı seviyeydi?
Bir yıldız. Bir canı kaldı.
Okçu mu?
Yok normal. Bir canı kaldı, bana vurdu, ben öldüm. Onun da bir canı vardı yani.
O zaman tek atmış sayılmaz mı?
Ve bir kere vurdu. Hiç vurmadı kendi.
Ya bu işte bir terslik var. Ben bu işten bir şey anlamadım ya. Evet.
Benim kanka.
Ben yapamıyorum.
Ne?
İşte yeri bile yapamadım henüz.
Yavaş yavaş ya.
İki video sürer herhalde benim bunu yap. Yer düzgün değil ya. Yer düzgün olsa ben çoktan yapardım. Taş lazım. Bol bol taş. Taşın var mı? Bakayım şöyle bir yapınca ne olacak? Hop. Hop. Ümit bize niye yemek getiriyorsun?
Bugün ne yiyeceğiz? Bir domuz öldürebildim ya. Kaç tane de kuyruk var.
Olur. Ümit. Bende görünmüyorsun. Küçük map'te.
Ha, ben karanlık ormandayım. Yine peşimdeler hadi.
Akşam oldu gel.
Öldüm Ali.
Neden?
Vurdular.
Ama böyle olmaz ki. Ama böyle olmaz ki. Şu burada bir şey... Bu dünya yıkıldı. Ah! Bol cüce gelmiş.
Gel yatalım.
Üşüyorum.
Gel yatalım. Ne yapıyorsun?
Burada bir tane odun var mı? Çalışıyorum.
Gel yatalım, sabah ben koşa koşa gideyim.
Bir de benim işçiliğime bak. Fikir ver bana. İyi uyuduk. Güzel uyuduk ha.
Ne yapayım? Fikir vereyim kanka. Evet. Ne konuda fikir vereyim?
Efendim?
Ne konuda fikir vereyim?
Yani vermeye gerek yok mu?
Kanka, demek elinden gelen bu yani, şey yap.
Gerçekten mi? Kalbimi kırıyorsun.
Eline sağlık kardeşim, çok iyi oldu.
Peki sen ne getirdin? <laughs> Bize çırılçıplak geldin Ümit, en azından giderken daha fazla eşyan vardı.
Öldüm Ali. Evimize yemek getirmeye çalışırken öldüm, kusura bakma.
Peki getirdin mi?
Birazdan getireceğim belki.
Hayır, getirdin mi?
Getiriyorum.
Hayır, getirdin mi? Bak burada en azından, tamam mı? Bak burada en azından bir zemin var. Ben bir zemin yapmışım en azından.
Helal kardeşim. Getireyim de.
Gittin. Boğalarla savaşırken öldün.
Buhar değil. Boz cüce.
Ya şimdi bak, boz cüce müce diye bir şey henüz biz bilmiyoruz. Tamam mı? Benim bildiğim şu an boğa. Bir de yavru cüce. Şu an henüz başka bir şey gelmedi bana. Yüklenmedi henüz.
Oldu kanka.
Ben bunu bayağı dümdüz yere yapıyorum ama bunlar mavi. Ümit, mavi olması ne anlama geliyordu? Yeşil olması ne anlama geliyordu?
Kanka ki kırmızı kötüydü, gerisini bilmiyorum. Yeşil iyiydi.
Mavi neydi ki acaba?
Ben buna ayak yapayım. Aa, olmadı. Buraya bir sıra daha çıkacağız. Ya da 1, 2, yine mi olmadı?
At troll gelmiş.
Ortaya koysam.
Kanka troll.
Bu da bu ortaya koysam. Ben şu an hiçbir şey yapamam. Ya yine aynı şey oldu.
Kanka troll.
Bence kaç.
Kaçıyor.
Naçizane tavsiyem.
Diyorum.
Kaçıyorum bütün aşklar yüreğimde.
Zıplaya zıplaya koşuyor.
Tamam, bence buralar yeşil oldu buralarda. Niye mavi bilmiyorum.
Kaç.
Temassız mı? Yani bir yere değmiyor gibi mi? Öylesine havada duruyor gibi mi? Niye? Ha, bu değiyor.
Uçuyorum. Şahitlerim var.
Uçuyor mu? Bilmiyorum ki. Ben buraları anlamadım. Buralar mavi. Niye mavi bilmiyorum. Şöyle bir şey yapınca ne oluyor? Hala mavi. Ha, bu da mavi zaten. Buraya yaptığım her şey mavi oluyor Ümit. Bilmiyorum niye. Ama öyle.
Mavi mavi masmavi.
Nedenini sorma.
Gözleri on
Öyle.
bir gördüm aşık oldu. Bu gele.
Peki ben buraya merdiven yapsam nasıl görünecek? İyi, olur. Bir dal olur sanki. Bir fırt olur. Şöyle, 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 şöyle yapacağım. Yine odun yok. Ümit, bir odun çalışalım mı? Ümit. Biraz oduna ihtiyacımız var. Sürekli.
Tamam dur ben bir şeyden.
Sürekli odun ihtiyacımız oluyor. Sürekli. Hayır, gidiyorsun bir de çıplak geliyorsun. Yani en azından götürdüklerini getirsen.
Ya
O da yok.
çıplak diyorum ki bir
Ya gidiyorsun evdeki eşyaları dışarıda yiyorsun, yiyorsun, yiyorsun. <laughs> Eve çıplak geliyorsun Ümit.
Ali bir şey sormak istiyorum.
Efendim. Evet.
Üzerimize bir giysi mi yaptın nakış mı? Sabahtan akşam evde oturuyorum.
Ay, bu senin evdeki eşyaları da alıp götürüp kumarda yiyeceğin anlamına mı geliyor? Ben burada emek emek odun kırıyorum, ağaç kesiyorum, ev yapıyorum, evimi düzene sokmaya çalışıyorum. Hayır, sen ne yapıyorsun?
Bir şey fark ettim. Bu cüceler <laughs> meşaleden korkuyor.
<laughs> Bir de
<laughs> Taş atıyor size.
onlardan reçine düşüyor.
Ali.
Meşale.
Böyle bak.
Artık bir şey yapmamı istemeyip gelip yardım eder misin?
Tamamdır. Geleyim o zaman direkt hiç uzaklaşma.
Bir şey yapmayı istemekten başka yardım eder misin bana? Gidip kurbağalara niye yumruk atıyorsun?
Kuyruk düşüyor. Kuyruklar iyidir.
Bana yardım eder misin artık?
Tamamdır.
Artık bana yardım eder misin?
Malzemelerimi alayım.
Artık bana yardım eder misin?
Kurbağalar beni dövüyor Ali. <laughs> İki canım kaldı Ali.
Beni kurbağalar dövdü dediğin zaman.